Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir koleksiyon serisine e, girmiş bulunmaktayız. Bu koleksiyon serisinin adı oyuncaklar. Ama bunlar şey oyuncak değil. Sürpriz yumurtalardan çıkan oyuncaklar var ya, onlardan bunlar. <laughs> Şimdi normalde videonun konusu şu gördüklerinizdi. Ve bunlara özel isimler vermişim. Bunun adı Bolinaria. Çünkü bir karaktere benziyor şu şeklinden dolayı. O yüzden bu, onun adı Bolinaria. Evet. Bunun adı Blue Whale, yani mavi balina. Bu da şu kısmından dolayı. Ortada kısmından dolayı. Bunlar hareket ediyor bu arada. Şu gördüklerinizde gelecek motorları. Şöyle göstereyim. Hareket edebiliyorlar yani. Ki sabit durmalar için bayağı uğraştırdılar beni. Şimdi normalde bunlardı ya. Şimdi video başlamadan önce bir tane almıştık. Sürpriz yumurta çiftlilerden. Almıştık diyorum çünkü normalde bu benim olacaktı. Bu sevdiğimin olacaktı. Ne oldu peki? Dedi ki e, bunun çikolatasını yeni hediyesi sen ye, hediyesi benim olsun. Bunun çikolatasını ben yiyeyim, hediyesi senin olsun. Tamam dedim. Ya abi, çıkana bakar mısın şunun tatlı gelecek motoru, bir dakika. <laughs> Çıkana bakar mısın şunun tatlışına bak. Ne kadar istedim vermedim ama maalesef bana. Ama şuna bakın, çok tatlı ya. Neyse. Bu süslük bu arada, bu bu şekilde koymalık. Şans eseri göz önünde bulunan bir yere koyacağımız için o yüzden mutluyum yani, her gün göreceğim. <laughs> Zar zor ikna ettim ama evet. <laughs> Ay. Zar zor ikna ettim. Neyse. Gelelim gelelim, alamadım ya. Böyle olunca da görünmüyorum. Neyse. Bu da onun çikolatasından bana çıkan hediye. Bu şeymiş bu arada. Cetvelin şu, cetvelin şu kısmını koyuyor musun mesafe ölçerken falan. Bunu böyle yapıyor musun? Cetvelden şey diyormuş falan. Ama bu da süslük gibi kullanacağız. Burada tavşan var. Ama şu tatlışına bak, bu süslük bildiğin ya. Şuna bak. Neyse. Bayağı kıskandırdı beni yani kendisi. Neyse, bu videonun konusu da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.